Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarıma bakıyoruz arkadaşlar. İşte kaç aldığımı yazılılardan bunlara bakacağız arkadaşlar. Birinci dönemin ikinci yazılılarına arkadaşlar bakacağız daha çok. Ama birinci yazılılara da sizlerle beraber bakacağım. Ee, isterseniz başlayalım. Henüz sözlerim girilmedi ama şu anda neyim girildi? Yazılarımın hepsi girildi. O yüzden birlikte bakacağız. Başlıyorum şu an. Beden eğitimi ve spor. E, haftada iki saat var arkadaşlar. E, ve hani hepsi yüz zaten. Bunun hakkında çok fazla bir şey konuşacak bir şey yok. Birinci yazılılar e, yazılı mı diyeyim artık. Birinci de yüz, ikinci de yüz. Bunu geçiyorum. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Din kültüründe de yine e, öyle zorlandığım falan olmadığı için e, ikisinden de yüz aldım. E, din kültürü öğretmenimiz zaten sadece defter üzerine soruyor. Yani defterin içinde hiçbir şekilde çıkmadığı için e, tamamen defteri e, be- beynime böyle yazdığımda, biraz etkinlik yaptığımda çok kolayca hatırlayıp oraya yazabiliyorum. O yüzden din kültürümde arkadaşlar yüz. Birinci yazımdan da yüz almışım. İkincisi de yüz. O yüzden ortalaması da yüz düşüyor. E, bu şekilde din kültürü ve ahlak bilgisi. Fen bilimleriyle devam edelim. Fen bilimleri haftada dört saat var. E, biliyorsunuz ilk yazımdan doksan altı almıştım. E, şu şekilde söyleyeyim, en düşük <laughs> aldığım ders doksan altı. E, ama şunu da hani düşük kalmamın bir nedeni var mı derseniz defteri biraz daha iyi tekrar edebilirdim diye düşünüyorum. E, ikinci sınavdan yüz aldığım için ortalamam da e, fen bilimlerinin ortalaması da yine e, tüm derslerin ortalaması da yükseldi. Fen bilimleri ortalamam doksan sekiz olarak düşmüş. Henüz sözlerin girilmediği hali olduğu için e, sözler birlikte doksan dokuza da çıkabilir diye düşünüyorum inşallah. Görsel sanatlar, öğretmenimiz işte defter tek, e, defterin e, şeyini kontrolünü yapıyor, resim defterinin. E, ona göre e, işte düzgün boyama, işte düzgün bir şekilde çiziyor muyuz e, ya da iyi oluyor mu, buna birazcık bakıyor. Tabii ki çok yetenek, biraz yetenekle alakası olduğu için tam onun üzerinden değil, işte neye puan veriyor. Biz tam olarak boyuyor muyuz resimleri, buna göre puan veriyor ve yüz zaten. E, matematik. Matematikten arkadaşlar hiç zorlanmadım. E, seçmeli matematikten biraz zorlandım ama normal matematikten hiç zorlanmadım. Şu şekilde söyleyeyim. E, çünkü matematik hocamız daha kolay hazırlamış seçmeli matematiği hazırlayan hocamıza göre. O yüzden yüz aldım ikisinden de. Birinci yazılımda yüz, ikinci yazılımda yüz. En son nereye kadar çıktı? Eşitliğin korunumuna kadar çıktı ikinci sınavda. Gayet kolay bir şekilde hallettim. Biraz örüntüde zorlanmıştım. E, genel terimde falan. Onda da okula gelmediğim olmuştu. O yüzden onu da halletmiştim bir şekilde, yüz düşmüş ortalama. Müzik bir saat. Müzikte de yine defter kontrol şeklinde yapıyoruz. İkisi de yüz. Seçmeli görgü kuralları ve nezaket. Ee, yine burada da zaten ders biz seçmeli görgü e, kuralları ve nezaket yerine seçmeli İngilizce olarak işliyoruz.
Ama buraya e, not girmek için e, şey yapıyoruz. Yine sınavını yapıyoruz. E, sınavdan önce sadece bir dersimizi ya da iki dersimizi görgü kuralları ve nezakete ayırıyoruz. Orada zaten şey sadece tahtaya öğretmenimiz yazıyor işte. Biz de onları deftere yazıyoruz. Onları çalışıyoruz. Hep onlardan çıkıyor zaten. Seçmeli Kur'an-ı Kerim. E, geçen sene seçmeli Kur'an-ı Kerim'de zorlanıyordum. E, ama bu sene ikisinden de yüz aldım yine. Çünkü öğretmenimiz biraz yeni nesil soruyor. E, böyle işte yorum vesaire oluyor genellikle sorularda. O yüzden iki saat yüz aldım. E, şu ana kadar söylediklerimden hiçbirinden düşüş yaşamadım ikincide. Hepsi yükselmiş. E, Kur'an-ı Kerim'in birincisi de yüzdü, ikincisi de yüz, üçüncüsü de yüz olarak düşmüş. E, bunda şu şekilde tanım, e, duaların yazılışı, bunlardan sorular vardı. Şeyden yoktu şu an Kur'an harflerinden vesaire. Seçmeli matematik ve bilim uygulamaları. İki ders birleşmiş. Biz seçmeli matematik işliyoruz. Seçmeli matematiğin e, birincisi e, yüz, ikincisi de yüz. Yine söylediğim gibi seçmeli matematik normal matematiğe göre daha zordu. Hatta sınıfın ortalamasına bakıldığında yine o şekilde. E, birazdan sınıf ortalamalarını da söyleyebilirim isterseniz. Evet. Şimdi matematik uygulamalarına bakalım. Birincisi yüz, ikincisi yine yüz arkadaşlar. O yüzden ortalaması da yüz olarak düşmüş. Sosyal bilgiler üç saat. En üzüldüğüm ders bu oldu. Çünkü e, yüz almışken ikincisinde doksan sekiz olarak düşürdüm. E, bunun defterle değil de birazcık daha mantığımı yürütebilirdim bence. O, o, o şekilde bir yanlış yaptığımı düşünüyorum. Osmanlı Devleti ile ilgili şey, ıslahatlarla değişen Osmanlı konusunda bir yanlışım vardı. O şekilde. E, birinci yüz, ikincisi doksan sekiz olduğu için doksan dokuz düşmüş. Tabii ki fenden, sosyalden e, sözler gelince yükselecek. Bu durumda ortalamam da yükselecek. Şu an ortalama e, birazdan geleceğiz oraya. <laughs> Teknoloji ve tasarım. Teknoloji tasarım iki saat. E, onda da yaptığımız işte ben e, mesela şeyim, e, teknoloji tasarım başkanıyım. İşte kontrol ediyorum malzemeler geldi mi, defter geldi mi e, ve yaptığımız işte proje. Onu kontrol ediyorum. Ona göre bir de hoca kontrol ediyor. Gerçekten hani yapmış mıyız? Daha çok e, yine yetenek olduğu için biraz iş. Hani yapmaya çalışmış mıyız? Bir emek var mı ona bakıyor. İki, o yüzden arkadaşlar dördü de yüz, sınav biri, diye ikincisi yine sınav. Birincisi ders içi etkinlik, ikincisi ders içi etkinlik. E, birincisi ve ikinci yazılarda yüz düşmüş. Türkçe beş saat. E, bundan da yine arkadaşlar yüz aldım. E, biraz sadece dinleme sınavında zorlandım birincisinde. İkincisinde yazılıda anlam kaymasında zorlandım ama arkadaşlar ikisi de yüz. Ders içi etkinliklerim de yüz olduğu için e, yine yüz şeklinde düşmüş. Bu arada ders içi etkinlikler bazılarında söylediğim gibi girilmemiş, bazılarında girilmiş. Yani sözlü dediğimiz. Türkçe geçelim. Türkçe söyledik. Yabancı dil. Şimdi yabancı dilde şunu üzülüyorum. doksan dokuz birinci yazılı, ikinci yazılı doksan dokuz. Hani doksan dokuzda kalmak gerçekten kötü bir şey. Ortalamada otomatikman doksan dokuz düşmüş İngilizceninki. E, sözlerle yükselir ama şunu söyleyeyim. Hani birincide doksan dokuz almışım, ikincide de doksan dokuz almışım.
Keşke yüz olsaydı yani bir puanlık soruyu mu yanlış yaptım? Hayır, dinleme sınavında ikisinde de dinleme sınavından gitti açıkçası. Ee, konuşma sınavında ikisinden de yüz almıştım. Ee, yazma sınavından da yüz almıştım ama doksan dokuz olarak maalesef kaldı. Not ortalamam doksan dokuz nokta beş bin yedi yüz on dört. Ee, bu yedinci sınıf notları büyük ihtimalle beş ve altıya göre en yüksek olacağını düşünüyorum sözlülerle beraber. Benim e, en, en yüksek dördüncü sınıfta yüzüm vardı. E, beşinci sınıfta doksan dokuz nokta yedi bin, altı bin o civarlarda bir şeydi diye hatırlıyorum. Ama bilişim çok düşürmüştü. doksan falan vardı. Şu an doksan beşin altında hiç notum yok. doksan altının altında hiç notum yok. Ee, kırıklarda çok fazla değil yani doksan dokuz kırık dediğimde yani yüzün altında kırık <laughs> anlamında söylüyorum tabii ki. O şekilde bence hepsini geçecek diye düşünüyorum. Şimdi okuyayım hemen bitsin arkadaşlar. Ee, yıl sonu ortalamalarımı da söylemek istiyorum hızlıca. Yıl sonu arkadaşlar dördüncü sınıfta yıl sonu notum yüzmüş. Ee, size daha demin demiştim ya en yüksek bence yedi olacak diye. Ee, beşinci sınıfta doksan dokuz virgül altı bin dört yüz yirmi dokuzmuş. Söyleyeyim ki altı bin yedi bin arası. Ee, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç altıncı sınıfta da doksan dokuz bin dört bin üç yüz otuz üçmüş. En düşük altıncı sınıf. Ben öyle de devam edeceğini düşünüyorum. Ki o da bilişimden dolayı yine e, o şekilde söyleyeyim. Evet. Aldığı belgeler burayı da hemen size söyleyeyim. iki bin on yedi iki bin on sekiz birinci dönem ifti-, <laughs> iftihar belgesi nasıl bir belgesi? O belge galiba kaldırıldı. Ee, birinci sınıfta arkadaşlar aldığım belge, yani iki bin on yedi iki bin on sekizde ben birinci sınıfa gidiyormuşum. İftihar belgesi almışım arkadaşlar. Şöyle bunu birinci dönem almışım. İkinci dönem öğretmen hani bana verecekti yine. Ee, ama şey dedi, aynı öğrenciye vermem ben dedi. Başkasına verdi. Bilmiyorum orası gerçekten hani öyle bir zorunluluk var mı? Ee, ilk, ondan sonra dördüncü sınıfta iki bin yirmi iki bin yirmi birde birinci dönemde takdirname almışım. Çok şaşırdık. Ee, ondan sonra iki bin yirmi iki bin yirmi bir ikinci dönemde de yine dördüncü sınıfta takdirname belgesi almışım. Takdir almışım yani. Ve bence e, böyle hani şu, herkes şey düşünüyor mesela o zamanlar kolaydı falan. Yani evet birazcık kolaydı. Öğretmenler falan yükseltiyordu her şeyi. Ama ben gerçekten yine yüz aldığım için üzülmüştüm böyle olmasına. Yani ortalamadan bahsediyorum. Mesela öğretmenler puan eklemiş diye ondan bahsediyorum. E, takdirname beşinci sınıfta iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki. Yine takdirname ikinci dönem beşinci sınıfın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki. E, altıncı sınıfın birinci döneminde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç takdirname belgesi. altıncı sınıfın ikinci döneminde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç takdirname belgesi. O şekilde arkadaşlar. E, ve, e, size şeyler... Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma bakmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara hangi belgeyi alacağınızı, e, ve ortalamamızın kaç olduğunu yazın. Ben bunu yazılı döneminden beri söylüyorum. Kimse yazmıyor. Demek kimse videonun sonuna kadar izlemiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Gerçekten şu an duyanlar yazsın ne alacağını. O zaman görüşürüz.